Ona deliler gibi aşığım. Eğer o olmasa hayattan umudu keseceğim. Ha, yani Allah'tan daha üstün görüyorsun Allah'ın tecellisini, öyle mi? Ve şirkten diyorsun. Öyle bir hale geldim ki Allah'la, dinle, imanla da alakam kalmadı. Allah'ın herhangi bir tecellisi ki yarın bir gün mezarda, değil mi, parçalanacak, etten kemikten bir varlığın sana Allah'ın gösterdiği bir görüntüsü. O görüntüyü sana gösteren Allah. Allah'ın gösterdiği görüntü yüzünden Allah'a tavır alıyorsun, öyle mi? Sizce ne yapmalıyım? Lütfen yanıt verin ve dua edin. Allah sana hidayet versin. Allah aklını açsın. Kur'an ahlakıyla bezen. Karşındaki insanın insan olduğunu unutma. O da yiyor, içiyor, uyuyor. Etten kemikten bir varlık. 9 ay 10 günlük bir varlık. O da imtihan oluyor. Yarın bir gün yaşlanacak ve vefat edip ölecek. Sen de yaşlanacaksın. Allah ömrünü uzun etsin. Vefat edip öleceksin. Sen bir kısım yerli filmlerin etkisinde kalmışsın. Çok sıradan bir bakış açısı geliştirmişsin. Müslümana bu yakışmaz. Üslubun Müslümanca değil. Ve heves tarzında belli ki içgüdülerinden hareket ediyorsun. Yani bu hayvanlarda da olur. Rengeyiklerinde belli mevsimlerde hayvan sapıtır. Ondan sonra o hayvanların gereğidir. Mevsimi geçtikten sonra da hayvan sakinleşir birdenbire, hiç alakası otlarını büyük bir iştahla yemeye devam eder. Sen de şimdi burada rengeyi muhabbeti yapmışsın anladığım kadarıyla. Efendim, mevsimi gelmiş rengeyi gibi ipsiz sapsız konuşuyorsun. Yani Allah'a şirk koşuyorsun. Kızı beğenmiş, konu bitmiş. En mühim konu oydu zaten, o hallolduktan sonra. Detay artık teferruat. Aklını başına al, normal Müslüman ol, değil mi?
Tabii ki. Tabii.
Allah'a kendini ada, Allah için yaşa. Allah sana tecellisini göstertir. Sen Allah'ın tecellisiyle Allah'a cephe alıyorsun lan. Şirk koşuyorsun. Kerata.